Belediye mi yönetiyorsunuz, örgüt mü yönetiyorsunuz? Çok açık ve net. Biz örgüt yönetiyoruz. Ama siz bir dönemler bugün adına FETÖ dediğiniz Gülen cemaatiyle kol kola bu ülkeyi yönetmeye çalıştınız. Sonra iktidar kavgasına girdiniz. Sonra hep beraber size darbe yaptılar, bu ülkeye darbe yaptılar. Sonra dediniz ki Allah bizi affetsin, yollarımız ayrıldı. E vallahi işimiz Allah'a kaldıysa yandık yani.
Korkarım yanılıyorsunuz. Örgüt sizi yönetiyor. Örgüt sizi yönettiği için bu işler böyle oluyor. Siz örgütü falan yönetmiyorsunuz. Onlar sizi yönetiyor. Yaptıkları açıklamalarla sizlere, sizlere çerçeve çiziyorlar. Sizi cezaya koyuyorlar. Kimin milletvekili olacağına karar veriyorlar. Diyorsunuz ki işimiz Allah'a kaldıysa yandık. Elhamdülillah, elhamdülillah biz işimizi hep Allah'a havale ederiz. Allah'a hamd ederiz. Hamdolsun diyorum bunun içinde.
Siz kimsiniz ya? Haşa Allah mısınız? Her önüne geleni suçlu ilan ediyorsunuz. Böyle bir dünya yok ve kendinize gelin diyorum.
Bir seçimin legal olması, legal yollarla kazanılmış olması onun meşru olduğu anlamına gelmez. Nedir meşruiyet? Bir silahların eşitliği ilkesini uyguluyor musunuz seçimler döneminde? Hayır. Koskoca bir merkez medya var emrinizde. En başta da hepimizin vergileriyle finanse olan Anadolu Ajansı ve T R T'nin kendisi akşama kadar, bir susarsanız, akşama kadar ne oluyor bunlar? A K P'nin yayın organı gibi, A K P'nin yayın organı gibi çalışıyor. İkincisi, Sayın Cumhurbaşkanı aynı zamanda bir parti genel başkanı değil mi? Evet. Bütün seçim kampanyasını aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı forsunu kullanarak yapıyor mu? O da evet. Diğeri, bizim seçim dönemlerinde bizim dünya kadar il, ilçe yöneticimiz tutuklanıyor mu? Adaylarımıza yönelik baskı oluyor mu? Polis kameralarıyla geziyor muyuz? Evet. Bu da yetmiyor. Yine aynı şekilde bakın en son seçim kampanyası için söyleyelim. Ekranlarda montajlanmış videolarla, yalan, yanlış algı ve manipülasyonlarla seçimler yönetiliyor mu? Yönetiliyor. Şimdi burada sizin sandıktan çıkmış olmanız gerçekten bütün bu seçimin bağımsızlığı, tarafsızlığı gibi temel ilkeleri gözettiğiniz anlamına geliyor mu? Asla gelmiyor, onu söyleyelim. Diğer bir şey, demiş ki belediye mi yönetiyorsunuz, örgüt mü yönetiyorsunuz? Çok açık ve net. Biz örgüt yönetiyoruz. Ama siz bir dönemler bugün adına FETÖ dediğiniz Gülen cemaatiyle kol kola bu ülkeyi yönetmeye çalıştınız. Sonra iktidar kavgasına girdiniz. Sonra hep beraber size darbe yaptılar, bu ülkeye darbe yaptılar. Sonra dediniz ki Allah bizi affetsin, yollarımız ayrıldı. E vallahi işimiz Allah'a kaldıysa yandık yani.
İfade ettiniz, dediniz ki evet biz örgüt yönetiyoruz. Korkarım yanılıyorsunuz. Örgüt sizi yönetiyor. Örgüt sizi yönettiği için bu işler böyle oluyor. Siz örgütü falan yönetmiyorsunuz. Onlar sizi yönetiyor. Yaptıkları açıklamalarla sizlere, sizlere çerçeve çiziyorlar. Sizi cezaya koyuyorlar. Kimin milletvekili olacağına karar veriyorlar. Son cümlem, son cümlem. Diyorsunuz ki işimiz Allah'a kaldıysa yandık. Elhamdülillah, elhamdülillah biz işimizi hep Allah'a havale ederiz. Allah'a hamd ederiz. Hamdolsun diyorum bunun içinde. Teşekkür ediyorum.
Çok açık ve net. Vallahi bizi kimse yönetmiyor. Ama bir zamanlar birilerini kimin yönettiğini çok iyi biliyoruz.
Şimdi biz, biz yetkiyi halktan aldık mı aldık? Bu ülkenin anayasal demokratik devlet düzenine ne kadarsa kurulmuş bir yasal parti miyiz? Evet. Seçimlere herkes gibi gidip oyunu, pusulasını, seçmen kağıdını verip oy kullanıyor muyuz? O da evet. Halkımız üçüncü defa kayyum atanmasına rağmen o sandıklardan kayyumlarına aday yaptıkları halde bizi seçim sandığından çıkarıyor mu? Ona da evet. Biz geliyoruz uzlaşı yapıyoruz. Bugün son söylenen seçim var ya, o seçimde iktidarı birinci parti olmaktan da düşürüyor muyuz? Ona da evet. Mesele ne? Şimdi az önce bakın Cüneyt Bey kalktı, devam eden bir soruşturmayla ilgili kent uzlaşısı üzerinden yargı bildirdi. Kendisi Adalet Komisyon Başkanı. Devam eden bir soruşturmayla ilgili yargı dağıttı. Açık ve net buradan yargıya talimat verdi. Şimdi size yapılan, şimdi
İnşallah bugün. İnşallah bugün. Sayın Koçyiğit, amaç hasıl oldu. Hakikaten Sayın Koçyiğit, size de iki dakika verdim. Hepsini iki dakika. Bu ikinci tur sataşmalar. Sayın Sayın Koçyiğit, cevap verdiniz yalnız. Sayın Koçyiğit, bu konuya cevap verdiniz. Sayın milletvekilleri, izin verirseniz genel kurulu ben yönetiyorum. Eğer genel kurulu siz yönetiyorsanız kürsüye buyurun. Genel kurulu ben yönetiyorum. Lütfen. Sayın Zengin lütfen. Sayın Zengin lütfen. Sayın Zengin de söz talebinde bulundu. Grup başkan vekiliniz de söz talebinde bulundu. Birazdan ona da vereceğim. Lütfen. Lütfen. Sayın Koçyiğit buyurun, son kez açıyorum. Bir daha da bu konuda herhangi bir söz talebini karşılamayacağım.
işte bu nedir biliyor musunuz Sayın Başkan? Bu çoğunlukçu rejim, çoğunlukçu rejim. Muhalefetin doğru söylediği söze tahammül edemeyenlerin sesini yükselterek aslında muhalefeti, hakikati, gerçeği baskılamasının açık ve net göstergesi. Ellerinden gelse gelip sizin yerinize oturacaklar, muhalefete de hiç söz vermeyecekler. Şimdi söyleyelim, biz, biz bu ülkede demokrasinin teminatı bir partiyiz. Biz bu ülkede çoğulcu, eşit, özgür bir yaşamın teminatıyız. Kimse bizi karalayıp kendini de aklamasın. O kadar açık ve
Sayın Başarır buyurun. Kullanmayacaksanız çok mutlu olacağım söz talebini. Buyurun.
Peki sizi bu sefer mutlu edeyim Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Sayın Zengin buyurun.
Sayın Başkanım, biz doğrusu sadece bir yansıtma yapıyoruz. Bakınız Sayın Başkan eğer bir şeyin lehte olabileceğini iddia ediyorsa, yani burada yapılan bir konuşmanın yargıyı etkileyebileceğini iddia ediyorsa lehte, aynı şey aleyhte konuşma için de geçerlidir. Lehte bir etki olabiliyorsa aleyhte yapılan konuşmanın da etkisi vardır. O yüzden yaptığı bu konuşmanın bir zemini olmadığını düşünüyorum. Kaldı ki, kaldı ki kendi örgütsel yapılarının, onları yöneten örgütsel yapıların basına yaptığı açıklamaları okumaları kafidir. Başka bir şeye gerek yok. Onlara nasıl çerçeve çizdiğini anlamak için bu kent, kentlerle alakalı yapılan uzlaşılarla ilgili açıklamalarını, talimatlarını, çerçevelerini okumaları meseleyi anlamak için kafidir. Teşekkür ediyorum.
İktidar algı operasyonlarına devam ediyor. Bütün tuşlara basmaya devam ediyor. Kendisi gibi düşünmeyen, kendisine oy vermeyen, kent uzlaşısıyla bu da eklendi. Çünkü herkes kendisine oy vermek zorunda. Haberlerinde iktidarı alkışlamayan, başarılı olan, söz kuran herkes iktidarın nezdinde suçlu. Yani buna ilişkin saatlerce zaten burada arkadaşlar anlatıyorlar. İktidar tüm Türkiye yurttaşlarını kendi partisinin bekası için, geleceği için hedefe koymuş durumda. Beni eleştiremezsiniz diyor. Beni alkışlamak zorundasınız. Aksi halde siz de benim yargımla, evet sizin yargınızla suçlu olabilirsiniz. Şimdi son operasyon kent uzlaşısı. Garip. Ben buna bir cümleyle söylüyorum. İktidara oy vermek zorundasınız. İttifak yapmak sadece benim muhdemde, benim tek elimde. Kimse ittifak yapamaz, yan yana gelemez. Çünkü benim geleceğim tehlike altında. Diğeri de H D K'yi benim eş sözcüsü olduğum platformu illegalmiş gibi lanse ediyor. Bir kere H D K deyince iki kere düşünün. H D K kırkı aşkın siyasi parti, vakıf, dernek, kurum, kadınlar, gençler, ekolojistler, herkesin içinde yer aldığı bir platform. Bütün bileşenlerimizin tüzel kişiliği var. DEM Parti, Kongre Partisi. altı yedi tane parti sadece o kongrenin bileşeni. Amacımız ne? Bir siyasi yapının değil. İnsanca yaşamı savunan herkesin bir arada yan yana mücadele yürütmek için olduğu bir platform. Bir şey bulamadınız H D K. Fiil var mı? Yok. Suç var mı? Yok. Ne oluyor peki? Nedir şimdi bunun anlamı? Oy vermemek suç, e, yan yana gelip mücadele etmek suç, hepiniz tüzel kişiliğe sahipsiniz suç. Böyle bir dünya yok. Cumhur İttifakı neyse işte kent uzlaşısı da odur. Millet İttifakı neyse H D K'de odur. Size, bize suç, size Suç olmama hali olamaz. Hani hukuk falan anlatmayacağım çünkü hukuk yok. Şimdi biz mesela H D K'nin kuruluş amaçlarından biri barışı inşa etmek, barışı toplumsallaştırmak. Biz son iki ay içinde en son üç gün önce iki günlük bir uluslararası konferans yaptık. Onu aşkın ilde barış buluşmaları yaptık. Bu ülkenin barışa ihtiyacı olduğunu her vesileyle çalışmalarımızda ifade ediyoruz. Barışa pusu kuruyorsunuz ya. Barış çalışması yapan kurumları hedef alarak ne yapmaya çalışıyorsunuz? Türkiye bunu merak ediyor ve H D K böyle on yirmi kişi değil, milyonlarca insandır. Siz bütün halkı suçlu ilan edemezsiniz. Haddinize değil. Böyle bir yetkiniz yok. Siz kimsiniz ya? Haşa Allah mısınız? Her önüne geleni suçlu ilan ediyorsunuz. Böyle bir dünya yok ve kendinize gelin diyorum. Biz buna rağmen barış ve demokrasiyi birbirinden ayrılmaz bir bütün olarak görüyoruz. Bir elmanın iki yarısı gibidir. Demokrasi yoksa barış da olamaz. Bu nedenle bu herkesin umutlandığı bir dönemde bu tip girişimler bütün Türkiye yurttaşlarının aleyhinedir. Ama size rağmen, sizin müdahalelerinize rağmen biz barış çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Türkiye'de toplumsal barışın tesisi için ne bedel gerekiyorsa ödemeye hazırız. Barış cesaret işidir çünkü. O cesaret bizde var.